Adabilim olarak veya Adap İlim olarak kendimizi bir özel okul olarak tanımlamak istemiyoruz. Önce onu söyleyeyim. Biz özellikleri olan bir okuluz. Yani eğitimle ilgili ülkemizde maalesef bir takım açıklar var. Sistem olarak çocukları sadece üniversiteye hazırlıyoruz ve üniversite kazandırmayı hedefliyoruz. Biz Adabilim olarak hedefimiz iyi üniversitelere iyi öğrenciler kazandırmak. Yani bu iyi öğrenciler kısmının altını çizmek istiyorum. Yani yabancı dili iyi bilen, kendi dilini iyi bilen, bir kültür ve sanat dalıyla ilgilenen, kültürel yönü zengin, sosyal yönü güçlü, iletişimi güçlü, hayatın her aşamasından haberdar, birçok etkinlikle, aktiviteyle, çalışmayla karşı karşıya kalmış, okuyan, kendini ifade edebilen, iş becerisi olan, özgüveni olan bir çalışma modelimiz var ve bunu planlı ve programlı yapıyoruz, takip ediyoruz. Bizim aslında biz ilkokul, ortaokul, liseyi ve anaokulu 8 aşamaya böldük. Yani anaokulunda bir eğitim modelimiz var. Mesela ilkokulda 1. ve 2. sınıflardaki modelimiz farklı. 3 ve 4'te farklı. Ortaokulda 5, 6, 7'de farklı. 8. sınıfta farklı. 9-10'da lisede farklı. 11-12'de farklı. Bir de 8. aşama Adabilim Gelişim Enstitümüz var. Orada da üniversitelerde okuyan veya üniversite bitirmiş, iş hayatına atılmış çocuklarımızla ilgilenmeye devam ediyoruz Gelişim Enstitümüzde.